Aşağıda verilen olaylardan hangileri nükleer fizik ile ilişkilendirilemez diye sorulmuş. Nükleer fizik atom çekirdeğinin kararsız olduğu durumlarda ortaya çıkan durumları inceliyordu. O halde arkadaşlar çekirdek fiziği olarak da adlandırılıyor. A. Tarihi eserler ve fosillerin yaşlarının tespit edilmesinde burada karbon testi dediğimiz bir test yapılıyor arkadaşlar. Bu nükleer fizikle alakalı. Yine P E T gibi vücut içi görüntüleme sistemlerinin geliştirmesinde pozitron emisyon teknolojisi şeklinde ifade ediliyor bu. Yani burada da yine nükleer fizik, nükleer tıp alanında kullanılan bir cihaz arkadaşlar. Görüntüleme cihazı bu. Yine kutuplardaki buzullarda bulunan oksijen izotop yüzdelerinin değerlendirilip dünyanın tarihsel sıcaklık değişimlerinin bulunmasında da yine nükleer fizikten yararlanılıyor. Fiber optik kabloların geliştirilmesinde optik fiziğin alt dalından optik kullanılıyor arkadaşlar. Yani demek ki bu nükleer fizikle alakalı değil, optik konusuyla alakalı. E. Nükleer enerji santrallerinde enerji üretilmesi. Bu arkadaşlar atom çekirdeğinin kararsız olduğu durumlarda, tabi burada e, atom bombası dediğimiz küçük bir e, kısmı aslında oluşturuluyor. Çok küçük bir miktarda kütlenin çekirdekleri bombardıman edilerek e, burada e, enerji açığa çıkıyor. O da suyla soğutularak e, buhar türbinlerinin döndürülmesi sağlanıyor. Elektrik enerjisine dönüştürülmüş oluyor. Bu da yine nükleer fizikle alakalı, çekirdek fiziğiyle alakalı. O halde cevap D seçeneğidir. Şekildeki ütüde sıcaklık ayarlı termostatta ayarlanabilmektedir. Oda sıcaklığında düz şekilde olan metal çifti altında bulunan sabit metal plakaya temas ederken, bakın normalde arkadaşlar bu düz bir şekildeymiş, şöyle düz iken bu metal plakaya, alttaki sabit olan plakaya temas ediyor. Yani devreden akım geçiyor, akım geçince ısınıyor. E, temas ederken direnç akım almakta ve zamanla ısınmaktadır. Ayar düğmesiyle ayarlanan sıcaklık aşıldığında metal çifti şeridi bükülüp şekildeki gibi akım kesilmekte. Şimdi ne oluyor arkadaşlar? E, boyları eşitken K daha çok genleştiği için üst tarafa doğru bükülüyor. Üst tarafa doğru bükülünce tabi bunlar metal çifti olduğu için birbirlerine e, molekülleri tutturulmuş. O zaman şöyle bir yamulma meydana geliyor. Yani üst tarafa doğru böyle büküldüğü için K L'ye göre fazla uzamış. K L'ye göre fazla uzadı. Akım kesildi. Metal plakayla bağlantısı kesildiği için. Sonra ne oluyor arkadaşlar? E, sonra E, soğuyor. Soğuyunca bu sefer K L'ye göre fazla büzülmüş oluyor. Fazla büzülünce genleşme katsayısı çok olduğu için ne yapıyor? Bu sefer tekrar metal plakaya dokunuyor. Tekrar ısınıp tekrar gen, genleşiyor ve bu sayede bu olaylar sürekli tekrarlanıyor. Yani termostat dediğimiz burada sıcaklığa e, ayarı sağlayarak buradaki ütünün zamanla ısınıp soğuması sağlanıyor. Buna göre yargıların hangileri doğrudur? bir. Ütü elektrik enerjisini ısı enerjisine dönüştüren bir araçtır. Evet, elektrik enerjisini ısı enerjisine dönüştürüyoruz. Doğru.
iki. K metalinin genleşme katsayısı L'nin X'ten büyüktür. Evet, K metalinin genleşme katsayısı ısıtıldığında böyle bir yamulma gerçekleşiyorsa bu metal çiftinde şöyle bir durum gerçekleşiyorsa arkadaşlar ısıtıldığında boyları eşitken böyle olması K'nın L'den daha çok uzamasıyla gerçekleşmiş oluyor. iki de doğru. üç. Sıcak ayar düğmesi, yani şurada çevirdiğimiz düğme çevrilip metal çiftinin sabit metal plakaya uzaklığı değiştirilerek akımın kesileceği sıcaklıklar ayarlanmış oluyor. Tabi aynen. Bu aradaki mesafeyi artırmak, azaltmakla bu işlemi daha uzun, daha zor, daha da kolay yapabiliyorsunuz. O da sıcaklık ayarı sağlayarak burada sıcaklığı metal iletken telde ayarlayabiliyorsunuz. Akım kesileceği sıcaklık ayarlanmış oluyor. Yani hepsi doğru. Cevabımız E seçeneği olmalı. Şekil ikideki devre parçasının A ve B uçları şekil birdeki devre parçasının K ve L uçlarına bağlandığında ampermetrenin ölçtüğü değer I bir, L ve M uçlarına bağlandığında ampermetrenin ölçtüğü değer I iki oluyor. Buna göre I bir bölü I iki oranı kaçtır diye sorulmuş. Arkadaşlar hemen K L uçlarına bağlayalım. Şekil karışmasın diye biraz aşağıdan bağlayacağım. Ee, burada ne var? Bir R direncimiz var. Burada bir üreticimiz var. Devremiz bu. Artı kutuptan çıkan akım hop R direncinin üzerinden geçtikten sonra buraya gelecek. Hop akım dirençsiz yolu tercih edeceği için şu dirençlerin üzerinden geçmeden hop devreyi bu şekilde tamamlayacak. Yani bir üreteç bir direnç var devremizde, başka bir şey yok. O zaman V toplam eşittir I toplam çarpı R eş bağıntısına göre toplam zaten bir e, V'lik bir gerilimimiz var. I toplam ana koldaki akım eşdeğer dirençle birden fazla direnç varsa kullanacağımız direnç. Şimdi bu bir genel ifademiz. Bunu özelleştiriyoruz bu devre için. V'miz bir V, I'miz I bir'miş. Devremizde bir direnç var. O da R kadar. O zaman I bir dediğimiz değer V bölü R'ye eşit. Şimdi gelelim ikinci duruma. E, buradaki A ve B uçlarını buraya bağlıyorum. Şimdi artık bunu görmeyin arkadaşlar. Şuraya şöyle biraz yana çekerek bağlayacağım. Bir direnç var. Ardından şurada bir üreteç var. Hop bunu da buraya bağladık. Artı kutuptan çıktım. Hop burası bir nokta. Bir kavşak noktası. Yani buraya bir A noktası, buraya bir A noktası dediğimizde burası eksi ise eksi dediğimizde R direncinden sonra üreteçten A'dan eksiye, A'dan eksi, A'dan eksi üç tane paralel direncimiz var. Yani devremiz şöyle oldu arkadaşlar. İkinci devrede hop üreteçten sonra bir, bir arkadaşlar direncimiz var. Ardından da üç tane paralel direncimiz var. Yani R, R, R şeklinde şöyle üç tane direncimiz var. Devre bu şekilde bir devre. O zaman R, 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 R bölü üç oldu mu? R ile R bölü üç de burada birbirlerine seri olduğu için V toplam eşittir I toplam çarpı R eşi şimdi uygulamaya çalışıyorum. Üreticimizin gerilimi toplamda bir V. I toplam I iki akımı geçiyormuş ampermetreden, yani ana koldaki akımdan. R artı R bölü üç de dört tane R bölü üç olmuş oluyor. Buradan I iki akımını çektiğimizde üç V bölü dört R'lik bir, üç V bölü dört R'lik bir akım elde ettik. O zaman I bir bölü I iki akımına baktığımızda V bölü R'nin yani birin hop buradan üç bölü dört oranı ters çevirdiğimizde dört bölü üç çıkar. Cevabımız E seçeneği olur deriz.
Düşey kesitleri şekildeki olan sürtünmesiz yollarda şekildeki konumlardan aynı anda serbest bırakılan noktasal K L M cisimleri X, Y, Z noktalarından V K, V L, V M büyüklüğündeki hızlarla geçmektedirler. Buna göre V K, V L, V M arasındaki ilişki nedir diye sorulmuş. Arkadaşlar aynı seviyeden serbest bırakmışız. Aynı yatay düzlemden geçerken hızlarını soruyoruz. Sadece yörüngelerinde bir değişiklik var. Gördüğünüz gibi seviye olarak hepsi aynı seviyeden geçiyor. O zaman enerji korunumuna göre bu yüksekliğe H dediğimizde ilk enerji son enerjiye eşitse enerji korunumu ilkesinden arkadaşlar dışarıdan bir etki yok gördüğünüz gibi. Başlangıçta sadece potansiyelleri yani M G H'ları var. Buradan geçerken kinetiğe dönüşüyor. bir bölü iki M çarpı V'nin karesine dönüşüyor. Kütleye bağlı olmaksızın hızlarının karesi iki G H ile bulunacak. E, iki G'lere ve H'ları aynı olduğu için hepsinin buradan geçerkenki hızları birbirlerine eşittir. Yani cevabımız C seçeneği olması gerekir. Karanlık bir odada küresel ışık kaynağı ile gözlemcinin arasında saydam olmayan kare levha yerleştirildiğinde gözlemci ışık kaynağını şekil birdeki gibi görüyor. Buna göre işlemlerinden hangilerinin sonucunda gözlemci kaynağı şekil ikideki gibi görür şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar şu arkada kalan beyaz şeklinde olan kısmımız kaynak. Yani bunun bir güneş olarak düşünün. Önünüzde elinizde bir kare şeklinde arkadaşlar bir kağıt tuttuğunuzu düşünün. Ve siz de buradan yani şu an ekrana baktığınız yerden bakıyorsunuz ve şekil birdeki konumdan şekil ikideki konuma geliyorsunuz. Yani burada ne yapmış? E, güneşte yani kaynakta kapladığı yerde azalma meydana gelmiş. Bunlar hangilerinin sonucunda oluşur? bir. Levhayı kaynaktan uzaklaştırmakla. Şimdi E, levhayı kaynaktan yani şu kağıdı arkadaşlar biz kaynaktan uzaklaştırmak gözümüze doğru yaklaştırmak demek. Şimdi gözümüze doğru yaklaştırdığında ne olur? Küçülür mü kapattığı yer, büyür mü? Daha da büyür. Yani o zaman daha da böyle büyüyecek ve hatta belki buradaki kaynağı göremeyeceğiz. Olmaz. Bu yanlış. Gözlemciyi levhadan uzaklaştırmak. Yani ben şimdi buradan daha geriye gidiyorum. Daha geriye gittiğimde o zaman bu bölgenin yani şuradaki kağıdımızın kare şeklindeki kağıdın daha az güneşte yer kapattığını görüyorum. Yani bu konuma gelir. Bu konuma gelirse böyle bir görüntü elde edilebilir olur. Kaynağı levhaya yaklaştırma. Kaynağı şimdi levhaya yaklaştırdığımızda düşünün güneşi elimde tuttuğum kağıda doğru güneşi bu tarafa doğru yaklaştırırsak ne olur? Güneş daha da büyüyerek bu şekildeki bir görünüm alır. Güneş bana yaklaşınca elimde tuttuğum kağıt e, güneşi daha az kapatır. Çok yaklaşırsa hatta küçücük bir şey kapatır. Ondan dolayı da bu görünümden bu görünüme gelmesi sağlanır mı? Sağlanır. Yani üçüncü durumda gerçekleşir. Cevabımız bundan dolayı D seçeneği olur deriz. İlk ışık kaynağından gönderilen I ışını K ve L düzlem aynalarında yansıdıktan sonra A noktasından geçmektedir. I ışığının B noktasından geçmesi için işlemlerinden hangileri yapılabilir şeklinde sorulmuş. bir. Işık kaynağını ok yönünde çekmek. Arkadaşlar kaynak şu, e, ok yönde çekmek sağa doğru getirmek demek. Sağ taraftan o zaman kaynağımızdan ışığı bu şekilde gönderdiğimizde daha yukarıda bir yere çarptı. Daha yukarıda bir yere çarpınca daha sağ tarafa gitti ve sağ tarafta burada yansıma gerçekleşince ne oldu arkadaşlar? B noktasından geçme ihtimali var.
O halde birincisi olabilir. iki. K düzlem aynasını ok yönde çekmek. Şimdi K düzlem aynasını arkadaşlar şuraya getirelim. Şöyle bir konuma gelsin. Buraya geldiğinde arkadaşlar bakın ışık aynamızın şu noktasına çarpıyor. Bu noktasına çarpınca erken yansıyor. Şöyle erken yansıyınca bu taraftan bu şekilde yansıdığı için A noktasının sağında değil de solundan yansıdı. O zaman bu olmaz. L düzlem aynasını ok yönde çekmek. Tamam. L düzlem aynasını biraz şöyle ok yönde çekip sağ şu tarafa doğru bir yere getirdim. Şimdi ışık kaynağımdan ışığı gönderiyorum. Hop gönderdiğimde daha uzak bir mesafeden yansıma gerçekleşip yine B noktasına düşme ihtimali oluyor mu? Oluyor. O zaman bir ve üç yani cevap C seçeneği olmalı. Özdeş dalga leğenlerine bir miktar su ilave edildikten sonra K L M dalga kaynakları çalıştırılarak elde edilen periyodik dalgaların görünümleri şekildeki gibidir. K L M dalga kaynaklarının frekansları sırasıyla F K, F L, F M olduğuna göre yargıların hangileri kesinlikle doğrudur şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar buraya bir miktar su ilave edildiği söylenmiş. Ne kadar ilave edildiği verilmemiş. Şekle bakıp dolaylı yollardan bunu buluyoruz. Tepe ile çukur arasındaki uzaklığın e, tam ortasından arkadaşlar dalga şöyle bir derinliğe sahip olur. Pozitif enerji, negatif enerji başlangıçta serbest durumdayken ortam siz e, enerji vererek ne yaptınız? Dalganın bir yerde e, tepe olmasını, bir yerde çukur olmasını sağladınız. Derinlik yaklaşık olarak burası. Bunun ise arkadaşlar yaklaşık olarak burası. Bunun da derinliği yaklaşık olarak burası. O zaman en derin M. Derinlik dalgaların yayılma hızlarıyla doğru orantılıdır. O zaman M'nin hızı en büyük. Sonra arkadaşlar K'nın hızı V K, en sonda L'nin sığ olduğu için hızı en küçük olacak. Ki V nasıl bulunuyordu arkadaşlar dalgaların yayılma hızı? Lambda çarpı F ile. Zaten lambdalarını vermiş. F'leriyle çarpacağım. Çarpalım arkadaşlar. M'den başlayalım. M'nin dalga boyu lambda. Lambda çarpı F'i F M büyüktür. K için konuşuyorum. Lambdası üç lambda çarpı F K büyüktür. Gelelim L'ye. Lambdası lambda çarpı F L olacak. Şimdi kıyas yapmamızı istiyor. Bakalım arkadaşlar. Burada kıyas yaptığımızda L K'dan büyük mü? L ile K'yı kıyaslayalım bakın. Bu lambdalar gidince üç tane F K büyüktür F L gibi bir ifade çıkıyor. Arkadaşlar K L'ye eşit de olabilir burada. K L'ye eşit olursa bu ifade bu ifadeden büyük olmuş olur. Yani böyle bir kesinlik olması söz konusu değil. O zaman bu olabilir, kesin değil. M L'den büyük mü? M ile L'ye bakalım arkadaşlar. M ile L'nin lambdaları aynı. O zaman lambdalar gidince karşıma F M büyüktür F L ifadesi matematiksel olarak çıktı. M kesinlikle L'den büyük. Kesin doğru. M K'dan büyük mü? M ile K'yı kıyaslayalım. Bakın M ile K'yı kıyaslıyorum. Lambdalar gidince F M büyüktür üç tane F K çıktı. Yani M K'nın üç katından bile büyük. Yani o zaman M arkadaşlar K'dan büyük olmuş oldu. Bu da kesin doğru. Cevap iki ve üç yani D seçeneği doğru olmalı.